Şimdi efendim, finale çok az kaldı ve yüz doksan bin T L için yarışacaksınız ama öncesinde son bir şöyle muhabbet edeceğimiz, güleceğimiz, eğleneceğimiz çok güzel bizim orijinal kendi yapımımız bir oyunumuz var. Bizim Millet oyunumuzun adı. Bizim milletimize, biricik toplumumuza özgü bazı e, soruları sorduk. Bir bağımsız araştırma şirketi aracılığıyla ve Türkiye'yi yansıtan temsili bir takım değerler bulduk. Onlarla ilgili bazı sorular soracağız size ve o oranları tahmin etmenizi, daha doğrusu o oranlara yakın tahminlerde bulunmanızı isteyeceğiz. Bu diğer oyunlardan farklı olarak e, sizlerin kafa kafaya verip bir sonuca ulaşacağınız ve on beş saniye içerisinde de önünüzdeki tahtalara cevaplarınızı yazacağınız bir oyun. İlk sorumuz gelsin efendim. Bizim milletin yüzde kaçı erkeğe güven olmayacağını düşünüyordur? Yani hem kadınlara hem erkeklere sormuşuz. Süremiz başladı. Oran yazacağız. Kafa kafaya verelim. Bir tahminde bulunalım. Karşı masaya kopya vermeyecek şekilde. Bizim milletin yüzde kaçı erkeğe güven olmaz kardeşim
Sence?
altmış gibi geliyor bana.
demiştir.
yetmiş.
Son üç saniyemiz.
seksen bile olabilir ama yetmiş.
Süremiz doldu. Göreyim cevapları lütfen.
Kalsın.
Hemen kaldıralım.
Kalsın, kalsın.
Çok küçük ya, daha küçük
Hemen kaldıralım.
Çok küçük oldu.
yazsaydık.
Aa, yüzde
<laughs> Buraya yazdık bir şey. yetmiş.
yetmiş. Ama onu biraz daha keşke büyük yazsaydınız. Yüzde altmış beş, yüzde yetmiş. Siz neden o kadar küçük yazdınız?
Rencide, rencide etmek istemedik erkekleri o yüzden.
Kim? Sen niye yazdın o cevabı?
Ya. Evet.
Bana öyle geldi, bilmiyorum.
Sonra Ama hayır, düşünüyordu
Kendini anlatmak istememiş,
Bence.
o sırada, ondan öyle yazdı.
Peki bir
kaybedecek kendini.
Emin olamadan.
dakika. Neden o kadar yüksek olduğunu düşünüyorsunuz?
Yani hep yıllardır erkeklere güven olmaz derler ya.
<laughs>
Evet, ben de aynı şeyi düşündüm.
Cansu Hanım yüzde doksan dedi.
Sana güvenmemeli miyiz mesela?
Sus sus söyleme.
Şimdi
<laughs> Değişir diyor. Sen hangi yüzde yetmiş misin, yüzde otuz musun? Hangisisin?
yani şükür yüzde otuzdayız ya.
Yüzde otuz. Tabii ne diyeceksin burada? Bana güven olsun.
Yo derim bana pek güven olmaz.
Allah da beni kahretsin diyecek halin yok.
De, de, vallahi öyle olsa der bana çok güven olmaz derdim yani.
Ya.
Vallahi derim.
Peki sen mesela güvenmez misin erkeklere? Bilgeciğim?
Ben çok buldum. Yani ben çok
Hmm, çok daha azdır diyorsun.
At, altmış mı demiştin?
çabuk güvenirim insanlara. Ee, yani hmm, ve hep kazık yerim.
Ben de çok çabuk güvenirim ve genelde kazık yiyerek yoluma devam ederim.
Evet, evet, aynen.
Yakın cevaplar verdiniz aslında birbirinize.
Evet, evet, çok yakın.
Güven olmaz mı erkeklere?
Ama yani ben güveniyorum.
Hmm. Ama
Ama bunu
Ama
diyorsun.
kadınlara mı sormuşlar?
Hayır, genel karışık.
Kadın erkek.
genel.
Yani burada erkekler de cevap vermiş.
Ha.
Evet.
Erkekler erkeklere güven.
Siz ne diyorsunuz abi?
O zaman yüzde altmışlar olabilir.
Sizce? Yüksek.
Güven verene güven duyulur. Güven kendiliğinden duyulmaz. Güven verirseniz güven duyulur yani.
Harika bir cevap.
Müthiş bir cevap sevgili Konfüçyüs'e çok teşekkür ediyorum ama
Yani durduk yere ben niye güveneyim? Cansu'nun neyine güveneyim ben şimdi Cansu'yu bilmiyorum, tanımıyorum ya.
Yani daha demin tanıştık, niye güvensin ki bana?
tabii zaten kızın adını da doğru söylemiyorsunuz.
Bir bileyim de yani.
O da size herhalde çok güvenmiyordur diye düşünüyorum.
<laughs> Ben bir an kırıldım da biraz ama neyse.
Peki efendim, bir e, masamız tabii yaklaştı nispeten. Doğru cevap Gelsin lütfen. Yüzde elli yedi
Yes!
Aa, ben yüzde yetmiş beş demiştim.
olacaktı. O yüzden
İyi ki değiştirmemişim.
Ya. Ben yüzde doksan demiştim.
mavi masa buradan iki puan alıyor.
Rezil olurduk burada. Evet.
Cansu yüzde doksan demişti bana. <laughs>
Evet.
Hayatım, Cansu hayattan nefret ediyor. Yani <laughs> Cansu'nun söylediklerini hep ona göre yani onu tırpanlayarak.
Ben ne yapayım ya?
<laughs> Hayat dedim beni buraya getirdi.
Çok da öyle değil de yani bence öyledir diye düşünmüştüm. Çok fazla şey var ya.
Evet, peki efendim.
Kaan Bey, peki e, yüzde kaç kadınların, yüzde kaç erkeklerin o yazıyor mu?
Öyle bir kırılım yok.
Tamam.
Çünkü yani bu seçim özel programı değil. <laughs> İl bazında.
Çok merak ettim çünkü de. <laughs>
Aa, evet. Bu arada şöyle bir şey, bir alt kırılımında şöyle bir bilgi var. Aslında varmış. Araştırma şirketimize teşekkür ediyoruz. Türk erkeklerinin yüzde otuz beşi erkeklere güven olmaz diye düşünüyormuş. Bizim milletin yüzde kaçı hayatında en az bir kez otostopla yolculuk etmiştir? Süremiz başladı.
Ay, bence de öyle.
Değişik bir oran gelebilir.
Bu o kadar, o da çok az. Bir bir koyalım.
Bakalım neler gelecek.
Yüzde beş?
Son beş saniye.
Bu bile.
Anca.
Bilmiyorum.
Bu bile çok.
Evet.
Neyse.
O olur mu?
Süremiz doldu, hemen göreyim, hemen
O olmaz. Bu değil, bu değil.
O olmaz herhalde.
göreyim, hemen göreyim, hemen göreyim.
Virgüllü olmuyor değil mi? Virgül.
Yok yok.
<laughs> Gıcıklık olsun diye.
Bizim yine bir değişik. on üç virgül hocam, bizim yine bir değişik.
Siz gerçekten bu ülkeyi hiç tanımıyorsunuz diyorum.
Gerçekten. Bir şey söyleyeceğim. Aynı şeyi söylüyorum. Yüzde beş çok az değil mi?
Yüzde beş. Hiç yani diyorsun otostop genelde yapılmamıştır.
Yok, yüzde beş çok az değil mi? Yani hafta sonu ben tatilden geldim.
Hayır, bu oran az normalde. Cevabı bilmiyorum, göreceğiz.
Yani bayağı.
Bence biz kazandık.
Siz niye, kim dedi o kadar az sizde?
Kaan Bey az buluyor. Bakalım onu. Ben kendimi hayal ettim. Otostop çekip bir yere <laughs> gider miyim?
Gitmedin hiç. Sen de kendinden yola çıkarak düşüktür diye düşündün.
Gitme. Evet. Düşüktür diye düşündüm.
Siz daha yüksek olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Ben daha yüksek olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Hafta sonu şehirler arası yolculuk yaptım. Yürüyen e, ve otostop çeken çok insan var. Yani yolda gördüğüm kadarıyla.
Gördünüz. Kaçtır peki gerçekten? Size tekrar sorsam ben ne olduğunu düşünürsünüz?
Bence e, yüzde e, kırk falan vardır yani.
Virgül mü?
Yüzde kırk gibi düşünüyorsunuz ama cevabınız
Bence.
De- değildir, yüzde yirmi beş, yüzde otuzdur.
yüzde beş, yüzde yirmi beş, yüzde otuz. Madem öyle niye yani yüzde on üç yazdınız?
Ben, ben.
Yani bu garanti bir.
on üç ne alaka?
Hayır, Selma Hanım yüzde iki yazayım dedi de.
otuzdu o. Biz onu e, otuzdu bu.
Tamam, bir saniye. O, o evet.
E, ben bir koydum önüne, on üç oldu.
Sonra bir ara on üç buçuk yaptık biz onu.
<laughs>
Ya bu gelgitlerin hepsini on beş saniye içerisinde nasıl yaşadınız ya?
En son on üç buçuktu.
on üç buçukta karar kıldık ama ben virgül sayılmaz diyeceğim.
Onu çok net bir rakam verelim diye.
<laughs> Yüzde on üç, bu bir dakika, buçuklu verebilir miyiz?
Çok hani
Hayır, şimdi
<laughs>
Buçuk bebeğiyle otuz
bir tane tam doğru cevap çıktı ama bu ikisinden biri değil.
Sildik ama. Şurada izi var ama. Aa.
Sohbetimiz sırasında çıktı. Ama yaklaşan kim oldu?
otuz mu? Ha.
Yüzde üç.
Cevabımız gelsin.
Yüzde otuz olacaktı.
Vay. Cansu'yu dinleseymişiz.
Çağlayan yüzde yirmi beş, yüzde otuz. Siz de
Ben
Cansu da otuz dedi.
yüzde kırk dediniz.
çünkü şöyle üniversite öğrencileri,
Evet. Neyse puanı biz aldık. Öyle düşünelim.
Biz sonuç odaklıyız.
üniversite öğrencileri ve tatile giden insanlar, genç insanlar ve hani zar zor tatile giden insanlar, kalma yerini uygun fiyata ayarlayan insanlar kendi yaşıtlarına otos, otostop çekip ya da konuşarak hani bizi şuraya bırakır mısın
Hiç çeken var mı bu masada?
Evet.
falan diye.
Çektiniz mi? Çektim. Ben de çektim. Hatta benim şöyle bir...
Otostop gerçekten mi?
Valla
Tabii çektim. Ben hep çektim. Şöyle söyleyeyim. Ben lisede sahil tarafındaydı benim lisem. Ve biz her çık Arnavutköy tarafındaydı. Her çıkışta otostopla ya Beşiktaş tarafına ya Sarıyer tarafına giderdik. Bir gün bizim okulun orada oturan e, sevgili Beyazıt Öztürk.
A.
Evet, bizi arabasına aldı.
Aa, ne güzel.
Ve biz anneciyle sanırım o dönem yaşıyordu. Anneciği balkondan bakıyor, o arabaya biniyor. Bizi aldı ve okulun çıkışı ve biz Beyaz'ın arabasına ve Beyaz'ın gerçekten en çılgın beyaz olduğu dönemler. Ve biz herkesin bakışları içinde bütün okul çıkışında biz üç kişi sanki Beyaz bizi almaya gelmiş gibi yani. Bir de okulun kapısının önü. Arabaya bindik ve ama sana anlatamam yani herhalde hayatımın en mutlu günü olabilir. Çünkü bir de o yaşlarda çok önemsiyorsun ya böyle şeyleri.
Evet.
Bir ünlünün arabasına binmek vesaire. Allah'ım diyorum ki ne olur trafik sıkışsın ve biz üç saat falan bu adamla konuşup hani kanka olarak, hani biz de on dört yaşındayız, bize niye kanka olsun adam? Sonra giderken işte muhabbet falan ediyoruz. O sırada da telefonlar çalıyor işte Beyaz'ı sürekli birileri doğum gününe çağırıyor, birisi bir şeye çağırıyor, oraya çağırıyor, bütün ünlüler arıyor falan böyle. Dedim ki Allah'ım o kadar güzel bir hayat ki ya.
Ben de istiyorum.
Yani inşallah ben de o yaşlara geldiğimde böyle şeyler yapabilirim. O yaşlara geldiğimde yapamadım.
Evet.
Bankacı oldum onun yaşına <laughs> geldiğimde. Çünkü o çok daha erken bu işlere girmişti. Ama sonrasında demek ki çok istemişim. Ee, ben de çok şükür e, kendi programımı yapabiliyor oldum.
Artık otostopçuları alıyorum.
Dolayısıyla otostop çekin diye böyle insanları
<laughs>
İşte beyaz dokunmuş hocam.
<laughs> otostop... <laughs> Ve evet o değil mi anlatıyormuş.
Evet.
Kaan benim sayemde oldu falan diye. Böyle de bir anımdı ama yüzde otuz demek ki üçte biri toplumun otostop çekiyormuş.
Evet.
Aman dikkatli olunuz diye bütün seyircilerimizi de buradan uyaralım. Hem binenler hem de e, arabasını alanlar dikkatli olsunlar. Dolayısıyla iki puan burada turuncu masaya gitti. Alkışlıyoruz ve tebrik ediyoruz.
Biz alkışladık zaten. <laughs> Evet.
Bir sonraki sorumuza geçeceğiz.
Hadi bakalım.
<laughs> Güzel bir soru. Hazır mıyız?
Yes.
Sorumuz gelsin. Türk kadınlarının yüzde kaçı kel erkekleri çekici bulmaktadır? <laughs> Süremiz başladı. Evet.
Yani bence de.
Türk kadınlarının yüzde kaçı kel erkekleri çekici bulmaktadır?
bence yüzde kırk, bence çok yüksek, çok
İmkansız.
beş saniye
yüksek, çok yüksek, çok
Kimse herkes bayılıyor.
kaldı.
yüksek.
Yapayım. otuz.
Ortada bulsun.
Abi siz bilirsiniz.
Bunu sil de şey yanlış anlamasın.
Süremiz doldu.
Ah, şunu
Süremiz doldu. Görelim, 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 görelim.
Buyurun.
Ben...
Yüzde kırk, yüzde otuz. <laughs> O, o işaretler falan ne ara yapıldı?
Biz grubu kurduk hocam.
<laughs> Cansan başka.
<laughs> Grubu kurduk hocam.
Siz kadınların yarısına yakını, erkekleri siz buluyorsunuz herhalde diye düşünüyorum.
Bence biz kazandık.
<laughs> Hayır, yüzde yetmiş beş yazmıştı.
yetmiş beş mi?
Sen buluyorsun işte demek ki ki.
Yüzde yetmiş beş yazmıştı.
Oo.
Yüzde yetmiş beş çok dedim ben.
Çok tabii.
Yüzde otuz demiştim.
Siz buluyor musunuz peki kelleri çekici?
Yok.
Bulmuyorsunuz.
Yok.
Ben şöyle bir cevap daha beklerdim sizden.
Tamam.
Hiç önemli değil. Kel, saçlı, mert olması, dürüst olması önemli gibi bir şey beklerdim ama de ya.
Yağız bir delikanlı olmalı. <laughs> Yok.
Sen buluyorsun diye düşünüyorum.
Hayır.
Ama niye yüzde yetmiş beş dedin?
Yüzde yetmiş beşi sildi.
Saçmaladım galiba.
Estağfurullah. Peki siz neden yüzde otuz dediniz?
Çekici buluyoruz herhalde.
Yani ortalama yine üçte bir gibi.
Hmm.
Maden dağında ot bitmez.
Aslında yüzde kırk diyecektim ben.
Oğlum bana niye bakıyorsun?
Hmm.
Ya da yüzde elli bile olabilir.
Evet.
Bana niye herkes bakıyor?
Siz bulur musunuz peki?
Niye bana bakıyorsun?
Yani
He?
Ayhan abi diyor ki bana niye herkes bakıyor diyor.
Ama şu an en o sıfata en yakın Ayhan abi.
<laughs> Ya kıyamam yazık.
Senden sonra ben.
niye sen kel değilsin?
Ben biraz de ol, olacağımı hissediyorum yani.
Ama hiçbir şey olmaz.
Geliyor, benim geliyor. Şu tepeler biraz açılmaya başladı.
Artık her şeyin çözümü var.
Bende var ama biliyorsun keller hep çok zeki olur derler ya.
İşte diyorum ya.
Atarlar böyle. <laughs>
<laughs> Maden dağında ot bitmez derler.
Nasıl? Evet. Demin bu şakayı yapmıştın.
Evet.
Ben hiç oralı olmadım ama ısrarla.
Evet. Yani
<laughs>
<laughs> Peki efendim.
o, o mottoyla hareket ediyoruz.
Evet, bu heyecanlı, ben bunu çok merak ediyorum.
Yaklaşan tabii ki bir masamız var. Yani çok değil ama yaklaşan var. Görelim. Yüzde on üç. Yani turuncu masaya gidiyor ama
Aa biz. <laughs> Algılayamadım bir an.
Ben ne dedim? yirmi mi demiştim?
Bundan
açıkçası yüzde on üçü ben düşük
yirmi
sonra bütün her şeyi sana
buldum.
demiştim.
yirmi.
bırakıyorum.
Bence de düşük.
Evet.
Yani ben de üçte bir diye
Evet.
Hatta
düşünürdüm. Yüzde on üçü çok düşük buldum ben de.
ben yüzde yirmi demiştim de ortayı bulduk.
Evet.
Hmm. Ama işte herkesin etrafındaki kellere bakıp cevap veriyor herhalde bu soruya.
Ben insanların saçına değil kalbine bakarım güzel dostum.
Vay. Peki son iki sorumuza doğru yol alıyoruz. Dördüncü sorumuz gelsin efendim. Bizim milletin yüzde kaçı kara kedinin uğursuzluk getirdiğine inanmaktadır? on beş saniye süremiz başladı.
Yok canım, yok.
Yok, ne yaptın şimdi?
<laughs> Yine bir coşmalar oluyor masalarda.
Vallahi hiç falan.
Yüzde yüz yirmi mi yazıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Sen son karar senin.
Son beş saniye.
Ay rakam ne?
Süremiz doldu, bırakıyoruz kalemleri göreyim lütfen.
Çok merak ettim
Yine güzel bir rakam.
Yüzde elli turuncu masa, yüzde altmış beş
ya.
Biz kazandık.
mavi
Bence
İmkansız o kadar.
masa.
çok çok oldu.
Anladığım kadarıyla masalar bayağı
Hayır bence zaten hayır
Bence
inanıyor.
bak hayır bir şey
çok oldu.
Yüzde altmış beş imkansız.
söyleyeceğim.
Bence de çok.
Bence yüzde otuz çünkü erkekler kesinlikle böyle uğursuz şeylere inanmıyor, kadınlar
Batıl.
Böyle aslında
inanıyor
Hmm.
tahminim yüzde kırk, yüzde otuz beş falandır diye
genel olarak.
E niye kadınlar olunca niye yüzde otuz oluyor?
düşünüyorum.
Yüzde seksen.
Hayır kadınlar e, inanıyor, bazıları da çok sallamıyor
Yok.
Hmm.
yani. Hani
Kadınların arasında da
O da daha da düşük diyorsun.
baktığın zaman evet
Yüzde
düşük yani.
yüzde
otuz diyorsun.
Batıl inanç çok az ya.
otuz bence yüzde otuz otuz beş.
Özellikle şu an şu anki dönem eskiden daha fazlaydı.
Doğru doğru.
Çok az mı?
Ama kara kedi mesela benim...
Terliğin terliğin ters dönmesi, halının katlı olması.
Sağ ayakla çıkma.
Yok artık, hiç nefes alamayalım istersen.
Merdiven
<laughs> Dur.
Ha,
Vallahi ben...
altından geçme.
kara...
Halının ters olmasında ne var?
Ya halı katlı durmasın. Ne derler?
Aa, ilk kez duydum onu.
Halı zaten niye katlı dursun?
Akşam tırnak kesilmez.
Akşam tırnak kesilmez.
Ama şey, kara kediyi görünce mesela üç kere saç çekileceğini <laughs> duymuştum. Eskiden çekiyordum mesela.
Ben kara kedi görünce bir dönüyorum kendi etrafımda.
Evet.
Nasıl?
<laughs>
<laughs>
Öyle der, öyle değil mi?
Yok.
Ben yanlış bir şey mi yapıyorum?
Hayır, ilk kez duydum.
Ben de saç çekmeyi biliyorum.
Nasıl böyle?
Bugün programın
Evet, kara kedi
Nasıl?
son günü falan.
görünce şöyle bir üç yüz altmış derece dönülür.
<laughs> Hayır, ilk kez duydum.
Dönülmez mi? Ben
Ben saç
Yok.
bir de dans ediyorum filan.
çekmeyi biliyorum.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Şeyi ben de duydum. Üç kere saçını çekme küçükken vardı yani.
Evet işte üç kere kara kediyi görünce üç kere saç çekiyor.
Evet, saç çekmeyi biliyorum ben de.
Allah Allah. Ben dönüyorum.
Kimse anlamasın diye bir de şöyle çaktırmadan
Evet.
Hatta dönerken de hani gitmiş olmasın oradan ummak filan.
çekiyor.
Bu benim sanırım kendi zavallı dünyamda.
Kara kedi oradaysa kara kedi orada sürekli dönüyor muyuz?
Olmadı bir daha.
<laughs> Hocam yani.
Bir dakika.
Dö- gitmemişse de miyavlıyorum filan diye öyle iyice saçma.
Etrafınızda bir <laughs> etrafınızda biri varsa.
Var var dönüyorum ben hep manyak gibi.
<laughs> Gerçekten.
Evet.
Yok canım.
Neyse efendim, e, doğru cevap e, gelsin.
Ay çok saçma. Gözümün önünde canlandı.
Yüzde yirmi yedi.
Ya.
Aslında sen doğru söyledin ama
Yüzde kaç? Yüzde otuz dedim.
Evet. Ya.
ikna edemedin herhalde masanı.
Ha, kendi bildiğini hemen yazıyor
Evet.
Oo, kavga güzel, çok iyi.
çünkü. <laughs> Kaos çok severim. <laughs>
Evet, sen kendi bildiğini biraz yazarak kendi ayağına ama turp sıkmış o. Turp sıkmış
Evet.
Evet,
Beni över misin?
değil de kendi ayağına
hani söylüyorum, fikrimi
Evet.
Ben
sıkmış oldu.
söylüyorum.
<laughs>
söyledim ben.
Ne söylediniz?
Çağlayan Bey yine bildi.
Ben söylediğim için yüksek
Kaan Bey.
Bir taraf yetmiş beş dedi.
yaptı.
Duymuyor.
Siz inanır mısınız?
Duyur.
Ben inanmam.
Lütfen sesini duyur.
İnanıldığına inanıyorum.
Ben de ikisinin ortasında.
Ha, toplumu tanımak anlamında.
Genel anlamda. Evet.
Ama o da çok e, doğru çıkmadı maalesef.
Evet, evet.
Peki efendim.
Tanımıyorum.
Son, o güzel. Son sorumuzu çok sevdim. Son sorumuz gelsin. Çok romantik bir soru. Bizim milletin yüzde kaçı eski sevgilisiyle arkadaş kalabilmiştir?
Hemen yazıyorum.
Az.
on beş saniyemiz
Uçma yine.
Az.
başladı.
Yok.
Çok az.
Biraz daha açık.
Bence
Biraz daha açık.
Bir koyalım. Bir koyalım.
Ee, kendi aramızda sessiz düşünelim lütfen.
A.
İyi.
Aa, bu çok
Son beş saniye.
Vallahi mı?
İyi mi?
Yani kim kaç
Bu iyi ya.
Süremiz
Sekiz yapalım.
erkekler maço
Çok.
doldu, göreyim lütfen.
Ya.
Bak görürsün.
Doldu. Kalemleri bırakalım.
bence, değil mi? <laughs> Yani ya
Nerede? Bizde öyle bir şey yok ki ya.
Dönelim, dönelim, dönelim.
ay, ay siz bir
Çok oldu.
Gene küçük
bakın, çok
Döndürün.
aslında.
merak ettim, bakabilir miyim?
Arkadaşlar döndürün.
Çok oldu ben. Oo, orası daha da fazla yapmış.
Yüzde on beş, yüzde sekiz.
Biz, biz üçten çıktık.
Üçten sekize dönmüşsünüz
Ben de
Bir dakika, üç
siz.
beşten çıktım.
dedi. Hayır, ben de
Siz çok az ama hiç bu kadar az mı düşünüyorsunuz yani?
Yani bizim ülkemizde o iş zor ya.
Kalmaz mısınız siz?
aynı şeyi
Allah Allah.
Ama eski
söyledim.
Zor.
sevgili arkadaş kalabiliyorsan zaten o kişi sevgilin değildir yani.
Ex'ten next olmaz, öyle bir cümle.
Arka, yani
Nasıl ya?
Hayır, eski sevgilinle sonra arkadaş oluyorsun. Olabiliyor musun diye soruyor
e
Çok zor.
yani.
hayatına yeni biri girdiğinde gene bozulacak ya, bence olmaz gibi geliyor bana
Hayır, e- eski
Hmm.
hani.
sevgiliyi yeni sevgili yüzde doksan biliyor. Bildiği için seni onunla görüştürmez zaten yani.
Evet işte aynen, ben de o, öyle düşünüyorum.
Hmm.
Zaten
Oradan direkt
O yüzden bence yüzde
bizim e,
kat.
üç, bence yüzde üç, ha ben yüzde beş demiştim, değil mi?
hani e, erkekler biraz maç, maço olduğu için
Yüzde beş.
Pardon.
Sen evet yüzde beş demiştin.
erkekler görüşmez ama bence kadınlar görüşür eski e,
Cansu üç dedi.
Kadınlar daha arkadaş olmaya eski sevgilisiyle
sevgilisiyle. Evet, yani arkadaş olurlar ama erkekler daha maço olduğu için bizim millette
toplumumuzda.
Yıldızcığım.
evet e, güzel bakmayabilirler.
İm, imkansız ya.
Ya
Hiçbir kadın bunu kabul etmez.
Hmm.
Yani.
Yaklaşan tabii ki var bir masamız.
Ben yüz, yüzde üç, ben yüzde beş demiştim.
Çok şaşıracaksınız.
Cansu Hanım da üç dedi.
Ben onu düşük buldum bence.
Türk toplumunu hiç tanımıyorsunuz. Gelsin doğru cevap.
Yüzde yirmi üç.
Ne?
Evet, yüzde yirmi üç.
Yok. Bu burada bu,
Çünkü kadınların tamamı arkadaş kalabiliyorlar. Erkekler kalamaz çünkü neden? Bak ben istemem.
Bu da hem erkeklere hem kadınlara sorulan bir soru aslında. Bizim millete sorulan bir şey.
bunda yüzde yüz hata var.
Evet.
Hata nasıl var?
Neyse bizim millet aşmış o zaman yani.
Ha şu olabilir. İnsanlar belki daha olgun görünmek için böyle söylemiş olabilirler.
Kesin.
Evet. Ama belki kalamıyor olabilirler.
Evet.
Bu biraz tabii beyanla alakalı ama bence çok güzel, çekişmeli bir e, bölümü geride bırakıyoruz.
Başına gelmeyenlere sormuşlar.
Ve bu bölümün sonunda e, yanlış saymadıysam turuncu masa üç doğru cevap mı?
İki galiba.
Dört, dört değil mi?
üç doğru, yok yedi. üç <laughs> doğru cevapla altı puan.
Yani.
Mavi masada iki doğru cevapla dört puan kazandı.
Tabii ki yine turuncu masa.
Ve beş oyunun sonunda toplam puanları bir görelim bakalım finale giderken ne durumdayız? Turuncu masa kırk bir saniye, mavi masa otuz saniye ile finale doğru yol alıyorlar. Finalde de tabii ki yüz doksan bin T L büyük para ödülü için yarışacaklar az sonra. Ama finale geçmeden önce ben bugün bizlerle olan sevgili konuklarımıza, yarışmacılarımıza destek olan çok sevgili konuklarımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Biz çok eğlendik. Yani ben gerçekten çok eğlendim.
Ben de çok eğlendim.
En çok güldüğüm bölümlerden bir tanesi oldu.
Evet, çok keyifliydi.
Umarım siz de keyif almışsınızdır.
Biz de.
Kesinlikle keyif aldık.
Evet.
Ee,
Her zaman da bekleriz.
E haftaya bir
İnşallah.
İnşallah.
daha geliyoruz falan.
Haftaya bir daha gelin. Ee, Bilgeciğim, memnun kaldın mı takımından?
Evet. <laughs> Çok inandılar.
Baş, başta bir başta bir beğenmedi. Karşı takımı daha şey buldu.
<laughs>
Sonradan
Başta öyle bir şey oldu mu ya? Yok ya, Bilge çok tatlı.
Hayır, hayır, hayır.
Hiç herkesi.
gerçekleri konuşalım Bilgeciğim.
Ay gerçekten.
Sen biraz üstü kuruntu yaptın. Çok heyecanlı olduğun için kesin e, bizi beğenmemiştir diye.
Evet, bence de ya.
Hayır, Semra kendi takımı için çok çok böyle hani şey.
Başarısız olursam diye çekiniyordu Çağlayan Bey aslında.
Evet, evet.
Hani mahcup olma korkusu.
Semracığım sen neler söyleyeceksin?
Ben takımımdan çok memnunum. Sizden de çok memnunum. Sizden de Kaan Bey.
Ah teşekkür ederim.
Ay canım benim politik.
Allah razı olsun.
Programdan da çok keyifli.
Etrafımda döneceğim şimdi.
Ama çok...
<laughs> Çok keyifliydi bence. Ne olursa olsun.
Ya eve gidince herkes anlatacak işte olmadı Ayhan Bey de.
Ama bir dakika, bir dakika.
Hayır, hiç öyle bir şey demem.
Şimdi, şimdi sevgili arkadaşlar şunu söyleyeyim.
Yıldız da çok tatlı bir kız ama istedik.
Ee, şunu söyleyeyim. Ee, burada tabii saniyeler çok önemli ve final bölümünde her bir saniye çok önemli yarışmacılarımız için.
Evet.
Tabii ki daha çok saniyesi olan çok avantajlı oluyor ama üç kez şampiyon olan Bilge, yanlışsam lütfen düzelt. Sanırım son iki e, yarışmada daha az saniyeye sahip olarak e, sen şampiyon oldun.
Evet. Hı hı. Evet. Geçen sefer dokuz saniyeydi.
Dolayısıyla daha az saniye olmak bir dezavantaj ama aslında bilgi daha çok ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Bilgi ve seri bir şekilde, o taktik bir şekilde o çemberi tamamlamak.
Cevap vermek. Evet.
O yüzden bence çok çekişmeli bir final oyunu bekliyor. Ama sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bizi kırmayıp geldiğiniz için.
Biz size çok teşekkür ediyoruz.
Umarız güzel vakit geçirmişsinizdir.
Sağ olun.
Çok güzel vakit geçirdim ben.
Ünlü konuklarımızı alkışlarla uğurlarken finaldeki çember oyununa doğru gidiyoruz sevgili izleyicilerimiz.